iki olduğu için on ikiyi ikiye bölün altı metre bölü saniye kare olacaktır ivmesi. Eğer şu şekilde buraya doğru dört Newton, bu tarafa on altı. Dikkat, kuvvetin yönü bu tarafa doğru sekiz. Bakın sanki bu tarafa doğru uygulanmış demektir bu. O zaman arkadaşlar bu tarafa doğru alacaksınız sekiz Newton'u. sekizi dört aynı tarafa çekiyor demektir. Burası on iki. Bu taraf ne? on altı. O zaman büyükten küçüğü çıkarıyorsunuz. Ne olur? dört Newton F net eşittir M çarpı A. Kütle iki bölüyorsunuz. İvmeyi buldunuz. Geldik buraya. Bu tarafa doğru dört, aşağıya doğru beş olacaktır. Bu beş bir işe yaramaz çünkü cisim yeri delecek hali yok. Dolayısıyla cismi hareket ettiren sade hareket ettiren dört Newton'dur. F net eşittir M çarpı A. F net dört Newton'dur. Bu beş bir işe yaramaz. Bir etkisi olmaz arkadaşlar burada. Kütle iki çarpı A buradan bölerseniz iki metre bir saniye kare bulursunuz. Eğer yukarıya doğru kuvvet uygulanırsa bunun kütlesi iki kilogram. G ile çarparsanız aşağıya doğru ağırlığı yirmi Newton. Bu yirmi Newton, bu dört Newton. Cismi kaldıramıyor, bir işe yaramaz bu, yok gibi düşünebilirsiniz. Cismi hareket ettiren on Newton'dur. on Newton F net eşittir M çarpı A'da on eşittir M çarpı A. Kütleyi yerine yazarsınız. Buradan ivmeyi bulursunuz. Şekildeki K cismini on iki Newton değerinde kuvvet etkiyor. İvmesini dört saniye sonra hızını. Arkadaşlar on iki. F net eşittir M çarpı A. on iki eşittir iki çarpı A. İvme altı. Peki her saniyede ivme neydi? Saniyedeki hız değişimi. Her saniyede altı artarsa dört saniyede dört altı yirmi dört. Hem V eşittir A çarpı T, unutmayın bu formüldür. Hızın formülü. İvme varsa V eşittir A çarpı T. V eşittir ivme altı saniye dört, yirmi dört metre bölü saniye olacaktır. Bir hareketli için konum zaman grafiği değerleri, konum zaman değerleri verilmiş. Bakın sıfır saniyede yer değiştirme sıfır. bir saniye sonra beş, iki saniye on beş, üç saniyede kırka çıkıyor, dört saniyede yetmiş, beş saniye seksen beş, altı saniye doksan beşte, yedi saniye yüz beş, sekiz yüz on, dokuz yüz yirmi, on saniyede yüz yirmi beşte. Dikkat edin, dikkat edin. Düzgün doğrusu hareket yapıyor. O zaman grafiği çiziyorum bak. bir saniyede beş metre gidiyor. iki saniye, ikinci saniyede konumu on beşte. Evet, on beşe çıkıyor. Üçüncü saniye arkadaşlar buradan kırka çıkıyor bakın. Sonra dördüncü saniyede yetmişe, beşinci saniyede buradan beşinci saniyede seksen beşe çıkıyor.
altıncı saniyede doksan beş, yedinci saniyede yüz beş, sekizde yüz on, dokuzda dokuzda yüz yirmiye çıkıyor, onda yüz yirmi beş metre. Bunlar kesik kesik arkadaşlar. Bu şekilde şöyle grafiği çizme, yani e, öğrenme açısından öğretici bir grafik. Şimdi bunun X T grafiği arkadaşlar çizmiş olduk. Ortalama hızını soruyor bize. Ortalama hız neydi? Toplam yer değiştirmeye geçen zaman toplam ne kadar yer değiştirmiş? Sıfırdan başlamış yüz yirmi beş kadar yer değiştirmiş. Bölüyor. Geçen zaman ne kadar? Toplam on. Bölüyorsunuz. on iki buçuk metre bölü saniye olacaktır. X T grafiği budur. V T grafiği de arkadaşlar. V T grafiği şöyle olur. Evet, bir saniyede beşe çıktığı için beş. iki saniyede buradan beşten on beşe çıkıyor, on artıyor. Yani her saniyedeki yer değiştirme artış. on beşten kırka çıktığı için ne olur? yirmi beş. Sonra otuz. Ee, ve bakıldığı zaman dört ile beş arası artış on beş. beş ile altı arası artış e, buradan on. altı ile yedi artış yine on. Ee, sekiz ile bakın şuradan yedi ile sekiz arasına bakalım. yedi ile sekiz arası artış beş. Bakın hızı beş. sekiz ile dokuz arası artış on. Evet, dokuz ile on arası artış beş. Bu da arkadaşlar V T grafiği. Düzgün doğrusu hareket yapan bir cismin V T grafiği bu olacaktır arkadaşlar. Durgun haldeki dört kilogramlık cisme yirmi Newton değerinde kuvvet etkiyor. Buna göre cismin ivmesini bulunuz. beş saniye sonraki hızını bulunuz. Evet, dört kilogramlık cisme yirmi Newton etkiyor. İvmesini bulalım. F net eşittir M çarpı A. Kuvvet yirmi, kütle dört. Buradan beş metre bölü saniye. Peki her saniyede hızı beş artarsa beş saniyede beş kere beş yirmi beş metre bölü saniye olacaktır. Hareket halindeki K L cisimlerine şekildeki kuvvetler etki ediyor. Kuvvetler cisimlere uygulandıktan sonra cisimlerin hareketi nasıl değişir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi hızı kırkmış normalde. iki kilogram cisim kırkla giderken on Newton daha etkiyor. Yani hız artacak. Peki F net eşittir M çarpı A, on eşittir iki çarpı A. Buradan o zaman hızdaki artış beş.
Demek ki ilk hızı kırk metre bölü saniye olan hareketli beş metre bölü saniyelik ivme ile hızlanır. Yani her saniyede kırktan bir saniye sonra kırk beş, sonra elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş diye hızı artar. Peki ya ters uygulanırsa? Bakın F eşittir M çarpı buradan e, ivme ne? beş çıkar. Yalnız ters yön uygulandığı için hızı bu sefer beşer, beşer, beşer azalacak. Dolayısıyla kırk ile giden bir cismin hızı kırk metre bölü saniye olan cisim beş metre bölü saniye kare ivme ile yavaşlıyor. Bir saniye sonra otuz beşe düşer. Bir saniye sonra sonraki saniye sonra otuza, yirmi beşe, yirmiye, on beşe, on, beş ve sıfır. sekiz saniye sonra hızı sıfır olur arkadaşlar. Yani beş metre bölü saniye kare ivme ile yavaşlar. iki kilogram cisme on Newton'luk kuvvet hareket doğrultusunda etkiyor. Cismin hız büyüklüğü kırk. İlk hızı kırkmış. Biraz öncekine benzer olsun ki anlayasınız diye. Hareket için ne söylenebilir arkadaşlar? Hızı kırk. on Newton uygulanıyorsa ne yapıyoruz? Ee, on bölü iki kilogram. Buradan hızı beş. Yani ilk hızı kırk metre bölü saniye cisim beş metre bölü saniye kare ivme ile hızlanıyor. Bir saniye sonra hızı kırk beşe, sonraki elliye, elli beş, altmış beş, yetmiş şeklinde hızı artacaktır. Eğer bu şekilde arkadaşlar verilirse ve soruyu okuyoruz. Dikkat. yirmi metre bölü saniye sabit hızla hareket eden beş kilogram cisme. Hareketi doğrultusunda yirmiymiş hızı, kırk Newton'luk kuvvet uygulanıyor. Buna göre e, hareket için ne söylenebilir? Şimdi F eşittir M çarpı A, buradan kırk eşittir beş çarpı A ivmesi sekiz. Yani hızı beş iken, yirmi iken her saniyede hızı sekiz artacak. bir saniye sonra yirmi sekiz, iki saniye sonra otuz altı, üç saniye sonra kırk dört, beş saniye sonra elli iki şeklinde artacak. Yani ilk hızı yirmi metre bir saniye olan cisim metre, sekiz metre bir saniye kare ivme ile hızlanıyor. Peki ters yönlü uygulanırsa? Ters yönlü uygulanırsa arkadaşlar yine buradan F eşittir M çarpı kırk eşittir beş çarpı sekiz metre bir saniye kare ivmeyi buluyorsunuz. Yalnız hızı her saniyede sekiz, sekiz, sekiz azalacak. Ne olur? beş saniyede hızı sıfıra düşer. yirmi metre bir saniye hızla giden cisim sekiz metre bir saniye kare ivme ile yavaşlar. Sonra durur, ne olur biliyor musunuz? yirmi ile gider saniyede sekiz azalacak. Ne olur? iki buçuk saniye sonra sıfıra düşer. Durur. Eğer kuvvet uygulanmaya devam ederse bu sefer bu tarafa doğru geri yönlü hızlanır. Her saniyede hızı sekiz sekiz artar. Bu tarafa doğru bu sefer. Hareket, yani kuvvet uygulanmaya devam ederse bu şekilde bir harekete oluşur. Unutmayalım. Eğer şöyle bir soru gelirse, cisimler belli bir yükseklikten şekildeki gibi serbest bırakılıyor.
Verilen sürelerde yer çekim ivmesi etkisinde hareket ettiğine göre cisimler etkileyen yer çekim kuvveti bulunuz. Arkadaşlar kuvvet yer çekimi kuvveti eşittir M çarpı G'dir. Dolayısıyla kuvvet kütle çarpı yer çekimi ivmesi, kütle ne kadar? M kadar. Yer çekimi ivmesi kaç? on. O zaman on M olacaktır. Peki cisimlerin yere çarpma hızını bulunuz. Her saniyede yer çekimi ivmesi kaçtır? on metre bölü saniye kare. Her saniyede hızı on artacağı için üç saniyede ne olur? A çarpı T. Buradaki ivme G olacaktır. Yer çekimi ivmesi her saniyede hızı on artarsa üç saniyede otuz olacaktır. Peki böyle olursa yedi saniye sonra sorarsa yine M G kuvveti etkir. Yani on M. Etkir kuvvet. Her saniyede on artacaktı. yedi saniyede hızı yetmiş ile yere çarpar. on saniye sorarsa her saniyede on artacak, on saniyede yüz olacaktır. Kuvvet de M G'dir. Dolayısıyla M çarpı on olacaktır. Eğer M iki kilogramsa buraya iki yazarsınız, çarpı on. Buradan yirmi Newton şeklinde bulursunuz yerçekimi etken kuvveti. Eğer şöyle bir soru gelirse arkadaşlar, cisimler şekildeki hızlarla atılıyor. Hareket süreleri verildiğine göre yer, cisimler etken yerçekimi kuvveti ne dedim? M çarpı G'dir. Kütle M olduğu için on ile çarpıyorsunuz on M. M çarpı G'dir kuvvet, on çarpı M olacaktır. Burada da M bakın vermiş. O zaman on M olacaktır. At kafadan burada beş kilogram eğer derse eğer size M yerine beş yazarsınız. Buradan elli olur F arkadaşlar. elli Newton olur. Aklınıza bulunsun. Gelelim yere çarpma hızına. yirmi cebinde var. Her saniyede G eşittir on metre bölü saniye kare olduğu için ivme. Her saniyede on artar. otuz üç saniyede otuz artacak. İlk cebinde yirmi var. yirmi artı otuz arttı. Sonuç ne olur? elli ile yere çakılır. Peki cebinde on var. Her saniyede on artacak. yedi saniyede yetmiş artacak. Dolayısıyla on cebinde vardı. seksen ile yere çakılır. otuz ile atılmış. on saniye sonra. on saniye her saniyede on artacak. yüz artacak. otuzu cebinde var. Ne olur? yüz otuz ile yere çakılır. Aşağıdakilerden hangisinde temas gerektiren kuvvetler uygulanmaktadır arkadaşlar? Şimdi temas gerektiren, değen, suda yüzen gemi su gemiye değdiği için kaldırma kuvveti uygulanıyor. Temas gerektiren. At arabasının hareketi, at arabayı çektiği için temas gerektiren. Düşmekte olan paraşütçü, paraşütçü düşerken dolayısıyla hava bakın bu paraşüte direkt değdiği için bu temas gerektiren kuvvettir. Daldan elma koparma. Dal da normalde sarkık olan elmayı siz tutuyorsunuz, koparıyorsunuz. Burada tuttuğunuz için temas gerektiren kuvvet.
Kapıya vurma, vururken kapıyı eliniz değiyor. Dolayısıyla temas gerektiren kuvvettir. Peki hangisi temas gerektirmeyendir? Bunlardan bakalım. Bakın artı eksi birbirini çekiyorsa temas gerektirmiyor. Değmeden çekiyor demektir. Temas gerektirmeyen kuvvettir. Serbest düşme. Cismi serbest bıraktınız, düşüyor. Yer çekiyor aslında ama yerin eli yok. Temas gerektirmeden düşüyor demektir. Pusula iğnesinin sapması dünyanın manyetik alanından dolayıdır. Temas gerektirmeyen. Daldan kopan elmanın düşmesi. Yer çekiyor. Dolayısıyla temas gerektirmeyen kuvvettir. Evet, N ve S kutupları birbirini değmeden çekiyor. Temas gerektirmeyen kuvvettir. Artı artı birbirini itiyor. Elektriksel kuvvet temas gerektirmeyen kuvvettir arkadaşlar. Sistemlerdeki etki tepki kuvvetini bulunuz diyor. Aşağıya doğru ağırlığı var. M G bu etkidir arkadaşlar. Ağırlığı yere değen. G eşittir M G ağırlık. Peki kafasına F bastırırsa arkadaşlar e, G eşittir M G oluyor. Ağırlık şu, şu arkadaşlar M G aşağıya doğru F kuvveti etkiyor. Dolayısıyla tepki kuvvetini ne ile göstereceğiz bundan sonra? Ve N eşittir yukarıya doğru aşağı etki M G, o zaman yukarıya da tepki olacaktır. Aşağıya doğru M G var. Bir de arkadaşlar F var. Şunu siliyorum. Aşağıya doğru etki M G artı F olduğu için tepki de M G artı F miktarınca olacaktır. Ama yönleri ters, unutmayın. Peki kuvvet yukarı olursa o zaman yere değme az olduğu için yukarıya olan tepki kuvveti N ile gösteriyoruz. N ne olur biliyor musunuz? Ağırlıktan F'i çıkaracaksınız çünkü hafiflemiş olur. Yere az değdiği için tepki kuvveti miktarı budur. Tepki kuvveti arkadaşlar unutmayalım. Yukarıya doğru ağırlık aşağı. Gösterim olarak e, dolayısıyla N hep yukarı doğru gösterilir. Tepki kuvveti olarak aklınıza bulunsun. Buraya geliyorum. Şimdi duvara doğru bastıran F olduğu için tepki kuvveti e, bakın bu şekilde gösterilir. N ile F zıt yönlü olduğu için eğer vektörel şapka varsa birisine eksi koyarsınız. Mesela N eşittir G'dir ama N eşittir G vektör işareti koyarsanız birisine eksi koymanız lazım. Çünkü eksi koymazsanız şu vektörel yanlış olur. Çünkü Mersine tersine zıt yönlü olduğu için bu eksi vektörel gösterimde, yönlü gösterimde yönünü göstermek zorundasınız. G aşağı doğruysa N yukarı demektir. Bu şekilde gösterim. Ama bu büyüklük demektir. Birbirine eşittir.
Buraya geliyorum. Aşağıya doğru bakın G var. F yukarıya doğru. Bu yüzey durduğu için arkadaşlar tepki kuvveti olan N sıfırdır. Onun için gösterilmez. Aşağı doğru G M G'dir gösterim olarak. Fakat menteşe var. Menteşede çubuğu siz şöyle çekerseniz dolayısıyla tepki kuvveti bu tarafa doğrudur. Ve N bu tarafa doğrudur. Gösterim olarak evet ne demiştik? Vektörel gösterimse birisine eksi işareti koyacaksınız. N bu tarafa doğrudur. Onun için F ile N ters yönlüdür. Gösterim böyledir. Eğer çocuklar birbirini itiyorsa bunu F ile bakın. Bu da bunu F ile itiyorsa gösterim böyledir. Birisinin uyguladığına F bir, diğerine F iki derseniz şöyle olur. F bir F iki eşittir. Ama eğer vektörel gösterim yapacaksanız şöyle olacak. Şu şekilde yönleri ters olduğu için birisine eksi koyarsınız, unutmayalım. Şimdi eğer eğik düzlemdeyiz, aşağıya doğru M G. M G şurası alfa ise burası alfadır. Ve bu M G kos alfadır, M G sin alfadır. Bu da kuvvetin bileşenler ayrımı. Dolayısıyla yüzey etken kuvvet dolayısıyla azalmış oluyor M G kos alfa. Aşağıya doğru hareket ettiren kuvvet de M G sin alfadır eğer hareket ederse. Bu şekilde gösterim bir, bir kalıptır bu. Her zaman karşılaşırsınız. Bilmenize fayda var. Şöyle bir yük var. Yükü çeken F kuvveti var ve ve diyor ki yük taşınan arabanın hızını artırmak için, araba hızı artmak için ne yapmanız lazım? Kuvveti artırmanız lazım. Ya da yükü azaltmanız lazım. Ya da yükleri tek tarafa koymak. Yükleri tek tarafa koymak bir şeyi değiştirmez arkadaşlar. Yani hepsini buraya koyduğunuz zaman bir şey değişmez. Önemli olan bu arabanın içindeki, arabanın içindeki yük miktarıdır. Nereye koyduğu önemli değildir. Etki tepki kuvveti ile ilgili dünya ile dünyanın üzerinde bulunan bir cismin e, birbirine uyguladığı kuvvet etki tepkidir. Mesela dünya arkadaşlar elmayı çekiyor. Elma da dünyayı çeker. Dolayısıyla bunlar etki tepki kuvveti diyebilirsiniz. Mesela traktör bozuk arabayı çekerken her ikisi de birbirine eşit büyüklükte ama kuvvette zıttır arkadaşlar. Mesela dinamometre cismin ağırlığını ölçer. E, aşağıya doğru ağırlık, bu da yukarı doğru çeker. Dolayısıyla e, dinamometre P'yi ölçer. Yine cisimler sünger üzerinde de olursa cisme etki tepki vardır. Ee, bakın sünger oldu. Süngerin üstüne koyduğunuz G kadar süngerin uyguladığı yukarı doğru bir tepki kuvveti vardır. Bunlar şiddet olarak birbirine eşittir. Şöyle yazarsınız. Vektörel gösterim yazarsanız ne yapacaksınız? Birisine eksi işareti koymalısınız.
Sistemlerin eylemsizlik kuvveti. Eylemsizlik kuvveti arkadaşlar anlamanız için çok rahat. Şu şekilde örnek vereyim. Arabada gidiyorsunuz. Araba normal sabit hızla giderken bir anda hızlanıyor. İleriye doğru ivmeleniyor. Siz geri doğru gidiyorsunuz. Dolayısıyla işte geriye doğru olan eylemsizlik kuvveti oluyor. Eğer hız sabitse siz bakın eylemsizlik yok. Ama ileriye doğru hızlanırsa eylemsizlik ne tarafa doğru? Hızlanma ile ters yönlü, bu tarafa doğru ne kadar? M A kadar olacak. Eğer yavaşlıyor, frene basıyorsa siz ileriye doğru olacaktır ve miktarı ne kadar? M A kadar olacaktır. Eğer bu tarafa doğru hızlanıyorsa şu tarafa doğru cisim bu tarafa doğru yönelir. Bunu etkileyen kuvvet M A kadar olacaktır arkadaşlar. Eylemsizlik kuvveti. Eğer, eğer, eğer bu tarafa doğru araba e, A ile hızlanıyorsa M A hızlanma ile ters yönlü bu tarafa doğru olur. Eğer bu tarafa doğru yavaşlıyorsa yavaşlamayla aynı yönlü olacaktır. F eşittir M çarpı A kadar miktarı olacaktır. Yukarıya doğru asansördeyseniz asansörde asansör yukarı hızlanırsa eylemsizlik arkadaşlar size etken şöyle aşağıya doğru dizleriniz bükülür. M A aşağı doğru. Eğer yukarıya doğru yavaşlıyorsa M A yukarı doğrudur. Yavaşlamayla aynı yönlü. Bakın eylemsizlik yukarı doğru ve miktarı M A kadardır. Aşağıya doğru hızlanıyorsa, hızlanıyorsa yukarıya doğrudur M A ve yukarı doğru miktarı M A kadardır. Ee, A ile hızlanıyorsa ne tarafa doğru? Aşağıya doğru hızlanıyorsa diyelim. Hızlanırsa yukarıya doğru F olacaktır ve miktarı M A kadar. Eğer aşağıya doğru yavaşlıyorsa bu sefer arkadaşlar yavaşlamayla aynı yönlü kuvvet, eylemsiz kuvveti aşağı doğru miktarı M A kadardır. Sürtünme kuvvetiyle ilgili bilmeniz gerekli olan şeyler arkadaşlar yüzeyin özelliğine bağlı, yani sürtünme katsayısına bağlı. Sürtünme kuvveti burada N çarpı K'dır. Yüzey etken dik kuvvet çarpı sürtünme katsayısıdır. E, sürtünme yüzeyine bağlı. Yüzey etken dik kuvvete yani N'e bağlı görüyorsunuz. Ee, tek başına hareket ettirici özelliği yoktur. Tek başına cisimle hareket ettirmez. Her zaman harekete zıttır. Ha, bakın hareket bu tarafa doğru ve hareket mersine, kuvvet tersinedir arkadaşlar. Sürtünme kuvveti her zaman. Ee, harekete zıttır. İfadeye dikkat edin. Harekete zıttır. F S ile gösterilir ve vektöreldir. Birimi Newton. Statik sürtünme ve kinetik sürtünme diye ikiye ayrılır. E, statik sürtünme durgun haldeyken etkiyen sürtünme, kinetik sürtünme hareket halindeyken etken sürtünme demektir.
Ve statik sürtünme kinetik sürtünmeden büyüktür arkadaşlar. Statik sürtünme kinetikten büyüktür. Sürtünen yüzeyin alan büyüklüğüne bağlı değildir. Unutmuyoruz. Şu miktar büyük de olsa arkadaşlar kütle aynıysa buna etkilen F S ise buna da aynı etkiyor. Kütlenin sürtünen yüzeyine bağlı değil. Cisimlerin ivmelerini bulunuz. Arkadaşlar etken kuvvet altı Newton. Statik sürtünme, kinetik sürtünme değerleri verilmiş. Dikkat! altı Newton etkirse hemen statik sürtünmeye bakacaksınız. altı Newton statik sürtünmeden küçükse hareket etmez. Dolayısıyla arkadaşlar ivme, ivme burada sıfırdır. Hareket etmez çünkü. Uygulanan kuvvet on. Statik sürtünme on sa neredeyse hareket edecek ama hareket etmiyor şu an. Niye? ondan büyük değil. Yani hareket etmek üzere. Dolayısıyla ivme sıfırdır. Eğer uygulanan kuvvet statik sürtünmeden büyükse hareket eder. Bu sefer arkadaşlar kinetik değerini alacaksınız. Yani F net eşittir uygulanan kuvvet eksi hareket ettiği için kinetik sürtünmeyi alacaksınız ve net kuvveti bulacaksınız. İvmeyi sorduğu için bize F net eşittir M çarpı A her derde deva. Buradan dört Newton. Ee, burada kütle iki olduğu için çarpı A eşittir dört. A eşittir buradan iki metre bölü saniye kare çıkar. Peki gelelim şuraya arkadaşlar. altı Newton uygulanıyor. Evet, statik sürtünmeye bakacaksınız dedim. sekiz Newton hareket etmez, ivme sıfır. Peki sekiz Newton uygulanıyor. Statik sürtünmede sekiz neredeyse hareket edecek ama hareket etmez. İvme sıfır. yirmi iki Newton uygulanıyor. Statik sürtünme sekiz. O zaman büyük olduğu için hareket eder. F net eşittir. Hareket ettiği için kinetiği dikkate alacaksınız. yirmi iki eksi F net'i bulurken buradan çıkartacaksınız. Ne olur buradan? on beş Newton. F net eşittir M çarpı A. M on beşe eşit. Kütle beş. İvme A on beş. A buradan üç metre bölü saniye kare çıkar diyoruz.